Evet arkadaşlar, yepyeni bir günden daha merhabalar diyorum. Şimdi hostelden check out yaptım fakat hostele çantamı bıraktım. Çünkü yarın sabaha karşı uçağım var ve geceden terminale gideceğim. Yani uçak terminaline gideceğim ya da havaalanına, öyle söyleyeyim. Bugün sizlere farklı yerlerini göstermeye çalışacağım buranın. Daha önce çekmediğim, göstermediğim yerlerine gideceğiz. O yüzden burada açmayı tercih ettim. Bakın şu karşıda bir tane değişik bir yapı var, öyle söyleyeyim. Öyle tahmin ediyorum ki ya Japonca ya da Çince yazıyor, tam bilmiyorum. Ayrıyeten bu yan tarafımız hemen tren rayları. Bildiğiniz tren geçiyor buradan ve tam böyle şu arkamızda da bakın görüyorsunuz. İşte kule, <clears throat> ikiz kuleler. Ondan sonra tam bu önümüzde de böyle iki tane böyle sanki cami minaresi gibi ama değil, böyle değişik bir yer var. Öyle tahmin ediyorum ki bu arkası böyle mescit de olabilir, başka bir şey de olabilir, bilmiyorum. Ayrıyeten şurada da büyükçe bir tane bina var. Görüyorsunuz. Daha önce zaten göstermişim videoda. Yani böyle bir yerdeyiz. Bakalım. Ayrıyeten şu arkamızdan tramvay geçiyor, görüyorsunuz. Evet. Şöyle bir köprüye çıktık. Arkamızda dediğim gibi böyle beyaz bir bina var. Değişik böyle kubbeleri var ya, bilmiyorum ben, değişik bir yapı. Evet. Şu arkamızda da çok çok değişik bir yapı var, öyle söyleyeyim ben size. Gitmek istediğimiz yer yaklaşık buraya 1,5-2 kilometre kadar ama etrafı falan yaklaşık bir 4 kilometre falan var yani, öyle söyleyeyim yani etrafını gezmekte. Böyle değişik yerler. Evet. Şu bina çok ünlü bir bina diye biliyorum. Şu karşımızdaki değişik kubbeleri olan bina. Böyle bir yer. Yavaş yavaş gitmek istediğimiz yerlere gidelim. Evet. Bakın şu bina çok değişik bir bina. Ayrıca hemen arkasındaki gökdelen gibi böyle bir, ha bildiğiniz gökdelen ya. Acayip bir bina. Burası da bilmiyorum, bir <clears throat> devlet binası olabilir.
Evet, bir devlet binası öyle tahmin ediyorum. Değişik bir bina. KTM Berhat yazıyor. KTM Berhat. Değişik yer. Evet, yaklaşık bakın şöyle bir yere gideceğiz. Şöyle bir göstereyim size. Şu an buradayız. Zaten yakındayız, öyle söyleyeyim. Şöyle bir park alanı var, öyle söyleyeyim. İçerisinde yani birkaç tane görülecek güzel farklı yerleri var. Oraya götüreceğim. Oraya gideceğiz hep birlikte. Oraları size bugün çekeceğim. Ve büyük ihtimal bu da son video olacak yani Malezya ile ilgili. Böyle bir durum. Evet, öyle tahmin ediyorum ki gelmek istediğimiz yerin giriş taraflarına geldik. Bakın burada bir tane çok büyük bir mescit var, öyle söyleyeyim size. Burası öyle tahmin ediyorum ki bu mescidin girişi. Yani buraları gerçekten çok enteresan yerler diyebilirim. Mescidin adına bakalım neymiş. Gerçi haritada yazıyor ama gene de bakalım doğru mu değil mi? Şimdi hep beraber bakalım. Şu şekilde bakın şey yapmışlar ama su falan akmıyor. Bakın burada Mescit Negara diyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Mescit Negara. Yani burada bilgileri yazılmış. 27 Şubat 1963 tarihinde King of Malaysia 27 Şubat'ta, evet, 1963 tarihinde öyle tahmin ediyorum ki kurulmuş bir cami. Böyle bir yer arkadaşlar. Az bir şey de içini de çekeyim sizlere. Böyle içinden yakından da çekelim. Yani değişik bir cami gerçekten, çok çok enteresan bir cami diyebilirim. Bakın görüyorsunuz. National Mosque diyor. Böyle bir yer. Evet, buranın içerisi de bu şekilde. Bakın şurada su havuzları falan yapmışlar. Gerçi su falan akmıyor ama şurada bakın büyükçene bir havuz var. Çok güzel bir havuz yapmışlar, öyle söyleyeyim. Şu şekilde görebilirsiniz. Böyle bir havuz arkadaşlar. Böyle bir yer. Gerçekten enteresan bir yer, bakın görüyorsunuz. Çok değişik bir bahçe düzenlemesi falan yapmışlar yani. Gerçekten cami resmen otel gibi yapmışlar, öyle söyleyeyim. Yani güzel yani. Böyle bir yer. Buranın üst katı da var. Dedim gireyim. Adam diyor ki şöyle Müslümanlar için böyle kıyafetler varmış. O kıyafetleri giymek zorundasınız yukarı çıkabilmeniz için. Halbuki ben bakın kıyafetimi göstereyim size. Yani bildiğiniz pantolonla geldim yani. Hani ne olur ne olmaz camiyi de belki gezerim diye. Ama illa bir kıyafet almanız falan gerekiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Hiç olmazsa şu şekilde göstereyim bakın. Böyle değişik yerler.
Evet. Evet, şimdi girerken kayıt yapmamız gerekiyor. Bakın ayakkabıları da buraya bıraktım, öyle söyleyeyim ben size. Yani sadece kayıt gerekiyormuş yani, öyle söyleyeyim ben size. Başka da bir şey değil. Dediğim gibi üst tarafları çekeceğiz şimdi. Evet, böyle dediğim gibi ayakkabıyla falan gelemiyorsunuz. Her ne kadar mermer de olsa burası. Yani illa ayakkabılarınızı dışarıda çıkarmanız gerekiyor. Bakın böyle değişik bir yapısı var, öyle söyleyeyim size caminin. Caminin üst tarafı bu şekilde gözüküyor. Aynı şekilde havuzu var. Burada da havuzlar var, öyle söyleyeyim ben size. Yani enteresan bir cami diyebilirim size arkadaşlar. Yani bildiğiniz cami yani, öyle söyleyeyim. Çok enteresan bir cami ama. Öyle söyleyeyim ben size. Bakın. Böyle bir... Evet. Böyle yerler. Şurada da bir şeyler var. Ya kocaman bir cami ya, öyle söyleyeyim size. İçini de içeri girmeden büyük ihtimal böyle yakınından size gösteririm buranın. <clears throat> Ama enteresan bir cami. Gerçekten çok enteresan bir cami diyebilirim. Yani kubbesi, mubbesi, minaresi bir acayip bir değişik yani. Hani şey anlamda değil. Bakın görüyorsunuz. Acayip bir minaresi var diyebilirim. Evet. Burası da galeriymiş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Bakın burası da galeri. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Bakın caminin küçük hali. Şöyle minyatür hali diyebilirim size. Mescid Negara National Mosque oluyor bu şekilde. Buralarda da işte burayla alakalı resimler falan var. Gazete küpürleri var, öyle söyleyeyim. Ayrıyeten bir tane burada oturma yeri yapmışlar. Yani şey, müzelik bir oturma koltuğu, öyle söyleyeyim. Böyle yerler arkadaşlar ya, öyle söyleyeyim ben size. Böyle değişik, farklı yerler. Böyle bir yer. Yani kısa kısa dediğim gibi kısa kısa çekip göstereyim ben size. Evet, burada da öyle tahmin ediyorum ki bir yer var.
Evet, burası da mescit arkadaşlar. Evet, şimdi caminin içini göstereceğim size. Bakın. Caminin içi de bu şekilde arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Şu şekilde bir değişik bir yapısı var diyebilirim. Böyle bir cami. Gerçekten enteresan diyebilirim. Evet, böyle bir yer. Yani kısa kısa da olsa sizlere burayı gösterme fırsatım oldu. Ama birkaç yer daha var. Orayı da size göstermek istiyorum. Böyle park alanı var. Çok güzel böyle bir çiçeklerin, böceklerin olduğu bir yer var. Oraya da gitmek istiyorum. Orası da bu park alanının içinde ama buraya biraz uzak yani. Hani şimdi tam emin değilim. Bir 2 kilometre kadar bir yürüme mesafesi vardır rahat yani. Evet. Burası da böyle yer arkadaşlar. Böyle bir durum. Evet, şimdi çıkalım buradan. Ayrılalım. Malezya bugün gerçekten terletiyor. Dün ve evvelsi gün böyle değildi hava. Yani biraz soğuktu, hatta üşüdüm, yağmur mağmur yağdı. Bugün de üstümü böyle şort falan giymedim. Bildiğim pantol mantol giydim. Dedim hani nasıl olsa soğuk oluyor hava. Soğuk derken hani serin oluyor, öyle söyleyeyim. Çok çok sorun değil. Bugün de şansımıza hava çok sıcak. Terliyorsunuz yani dışarıda gezerken bakın. Yani buraya gelene kadar bildiğiniz sucuk gibi oldum, öyle söyleyeyim size. Böyle değişik bir ortam yani. Böyle bir durum. Evet, şimdi buradan ayrıldık. Çıktık. Bakalım şimdi gitmek istediğimiz yerlere. Öyle tahmin ediyorum ki buradan falan gideceğiz. Şimdi bakalım şimdi haritadan. Evet. Haritadan bir bakalım. Neredeyiz? Yani burası. Evet. Evet, şu an tam Mescit Negara'dayız. Bizim gitmek istediğimiz yerde, eyvah kayboldu. Nereye gittik? Evet, bir saniye. Evet. Heliconia Garden diyor arkadaşlar. Bakın şuraya gideceğiz, öyle söyleyeyim. Şimdi yol tarifine bakalım. 1.1 kilometre gözüküyor yürüyerek. Buradan, evet, buradan tepeye yürüyeceğiz arkadaşlar.
Sola dönün.
Maalesef çoğu insanlar oraya arabasıyla falan gidiyor ama biz 1 kilometre 100 metre kadar öyle tahmin ediyorum ki yukarı tırmanacağız. Oraları görebilmek için.
Zaten dediğim gibi son durağımız orası olacak. Orada da videoyu büyük ihtimal kapatacağım. Şu arkada da böyle çeşitli parklar falan yapmışlar. Çeşitli parklar, değişik yerler. Evet, böyle güzel değişik bir yerdeyiz ama işin kötü tarafı şey çıkıyoruz. Bayır çıkıyoruz, öyle söyleyeyim. Evet. Şöyle yapılar, koca koca yapılar, oteller, onlar bunlar. Ne ararsanız var. Evet. Yani gerçekten bugün çok sıcak. Çok sıcak. Evet. Öyle tahmin ediyorum ki az bir şey daha bayır var. Ondan sonra belki de yol düzelecek yani inşallah. Bakalım. Yani ben de gelmedim, bilmiyorum yani. Şimdi ilk defa yürüyorum burayı. Bakalım. Evet, yol düzeliyor gibi. Şuradan itibaren. Huh. Az bir şey daha bayır çıktıktan sonra. Evet. Huh. Evet, 100 metre geldik. Tam 1 kilometremiz kaldı. Yani yaklaşık 15 dakikalık yürüme mesafesi gözüküyor. Bakalım. Huh. Evet. Bayır bitti dedim ama buradan sonra çok çok daha böyle bir bayır gibi bir yer gözüküyor. Şöyle göstereyim. Gene bayır çıkacağız. Evet. Huh. Evet. Böyle bir yer. Öyle tahmin ediyorum ki merdiven falan koymuşlar orayı tırmanmak için. Tabii. Merdiven yolu falan var. Yani bildiğiniz bu sefer harbiden bayır tırmanacağız gibi. Evet. Bakalım. Burada da okuldan çıkan çocuklar var herhalde. Görüyorsunuz. <laughs> Hi. Hello. Hello. <laughs> Bakın çocuklar herkese el sallıyor. Malezyalı çocuklar, öyle söyleyeyim. Hi. <laughs> Evet. Bunlar Malezyalı çocuklar. Evet. Evet, şuradan bir tepeye çıkan yol var fakat gideceğimiz yol buradan gösteriyor, görebilir. Hello, how are you? Are you okay? <laughs> This way. <laughs> Yes, thank you. Evet. Evet, burası da öyle tahmin ediyorum ki askeri bir alan galiba. Bakın. Ha yok, polis diyor. Burası da polis yeriymiş, öyle söyleyeyim ben size. Şu şekilde, bilmiyorum gösterebilirsem. Böyle değişik güzel yerler arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size.
Bakmayın, Malezya'nın insanı aslında gerçekten güzel yani, şey değil. Hele bir de Türk olduğunuzu falan duydular mı daha çok böyle bir cana yakın oluyorlar, öyle söyleyeyim ben size. Sonuçta şeyler bizim gibi, onlar da Müslümanlar yani. Hani kendi insanları gibi görüyorlar sizi. Elbet içlerinde çürük elmalar yok mu? Sayısız. Sayısız yani, ben burada onu fark ettim ama yapacak bir şey yok. Ama güzelleri de çok güzel, öyle söyleyeyim. Çok iyiler yani. Hani yardımcı oluyorlar yani her konuda. Planet Negara diyor. Evet. Planet Area. Şu yukarıda da bir şey var. Evet, öyle tahmin ediyorum ki bizim gideceğimiz yol buradan. Tabii bakın böyle direkt gösteriyor. Buradan gideceğiz. Bakalım. Yo. Hayır. Yukarıdan gideceğiz arkadaşlar. Ama buradan da gidiş var. Buradan da gidiş var gibi gözüküyor. Bakalım buradan deneyeceğiz gitmeyi. Şu otobüsler dediğim gibi çok acayip yani. İki katlı otobüsler. Burada da Abdülrezak Parkı varmış, öyle söyleyeyim ben size. Değişik bir yer. Bakalım. Evet. Sri Zaman Memorial Tun Abdülrezak Park. Yani değişik bir yer burası da. Park alanları var yani, öyle söyleyeyim. Değişik yerleri var. Ama dediğim gibi hani buraları yani es geçmeye çalışıyorum. Çünkü gitmek istediğimiz yer daha güzel. Çok daha güzel. Tam böyle buranın ortasında. Onu dediğim gibi haritadan falan baktım, resimlerini falan gördüm. İlla dedim burayı dedim gitmemiz lazım. Sizlere burayı göstermem lazım. Böyle bir durum. Böyle değişik yerler arkadaşlar. Ama burada kapı kapanıyor gibi gözüküyor. Kapı neden kapanıyor burada? Bilmiyorum. Yo. Ha, bir tane geçiş kapısı var, öyle söyleyeyim ben size. Buradan da burada da bir şeyler var. Ya burası yani komple böyle yeşil bir alan, öyle söyleyeyim. Yani zaten haritadan da göreceğiniz üzere şurada bakın görüyorsunuz. Tam böyle yeşilliklerin arasındayız yani, böyle öyle söyleyeyim ben size. Tam böyle buradan gidiliyor mu? Taman Botani Perdana diyor arkadaşlar. Bakalım geçiliyor mu buradan? Evet, geçiliyor. Sıkıntı yok. Evet, bakın böyle çok değişik botanik bir yerdeyiz diyebilirim yani. Aşırı değişik bir yer. Evet, öyle tahmin ediyorum ki bakın geldik arkadaşlar. Burası. <laughs> Öyle söyleyeyim ben size. Evet.
Evet. Sabah 9'dan 6'ya kadar giriliyormuş. Buradan gidiyoruz şimdi aşağı arkadaşlar. Yolumuzda ilerliyoruz. Bakın böyle köprülerden geçeceğiz. Küçük böyle şelaleler gördüm ben burada ama tam buranın ortasında bir yerde. Orayı size, yani asıl amaç zaten o. O küçük şelaleyi size göstermek. Evet. Böyle botanik bir yer arkadaşlar. Evet. Bakın yol bu şekilde gidiyor. Bayağı terledim diyebilirim. Gerçekten bugün Malezya çok sıcak. Aşırı yoruyor insanı yani, öyle söyleyeyim ben size. Bakın burada şu şekilde yerler var. Bakalım buradan yol gidiyor, ilerliyor. Nereye kadar gidecek? Öyle tahmin ediyorum ki şelalelerin oraya. Evet, şu aşağıda su sesleri geliyor. Büyük ihtimal aşağıda görmek istediğimiz yer. Evet. Yani bildiğiniz botanik yerdeyiz arkadaşlar. Evet. Yolumuza devam edelim. Vallahi. Yani sizlere işte böyle yerleri gösterebilmek için gerçekten inanın bana emek harcıyorum. Gerçekten emek harcıyorum. Yani hani ya bir emek var yani, öyle söyleyeyim size. Gerçekten büyük bir emek var. Sağ olsunlar. Videolarımı izleyip de beğenenler. Ama baktığım zaman analizlere, istatistiklere birçok videom izleniyor. Fakat hiçbir beğeni, yorum, ayrıyeten kanala abone dahi olmuyorlar. Yani gerçekten bu beni yaralıyor, bu beni üzüyor. Yani arkadaşlar bakın, sizin yapacağınız çok basit bir şey var. Yani bu bu kadar zor bir şey değil yani. Hani eliniz kırılmaz veyahut bir tarafınızdan bir şey eksilmez. Öyle söyleyeyim ben size. Sonuçta gerçekten ben emek harcıyorum ve böyle yerleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim ben size. Yani hani bir emeğin karşılığında gerçekten hani ufak da olsa bir beğeni, ufak da olsa bir yorum, ufak da olsa bir kanala abone olma. Desteklemek isterseniz ayrıyeten süper teşekkür butonundan destekleyebilirsiniz. Ayrıyeten katıl butonundan üye olabilirsiniz. Belirli ufak ücretler karşılığında. Yani bunlar gerçekten benim bu gezilerime çok çok yararlı olacaktır. Bakın. Geldik arkadaşlar. Evet. Böyle bir yer.
Böyle değişik bir yerdeyiz arkadaşlar. Evet. Burasıydı. Yani görmek istediğim yer burasıydı. Çekmek istediğim yer burasıydı. Hem botanik bir alan hem de dediğim gibi şelale gibi su akıyor. Yani ufak da olsa şelale yani, öyle söyleyeyim. Evet. Yolumuzda ilerliyoruz. Buraları. Yukarıda da bir şeyler var. Bakın şöyle değişik yerler var. Öyle söyleyeyim size. Böyle. Tam bir botanik bir yerdeyiz diyebilirim yani. Evet. Yolumuzda ilerliyoruz. Şimdi büyük ihtimal bu botanik parktan çıkacağız. Şu şekilde. Oba. Bizi nereye çıkartacak bilmiyorum bundan sonrasını. Büyük ihtimal dediğim gibi videoyu da bu şekilde kapatacağım. Yani burayı son bir şekilde çekip kapatacağım. Hep böyle yürüme yolları, park yolları, yani gerçekten değişik ama bakın size videonun sonunda öyle bir yer göstereceğim ki çok güzel bir yer. Ama dediğim gibi bakın burada da park alanları, yürüme yolları falan yapmışlar. Evet. Böyle bir yer.
Okey, kita berikan tepukan sekali lagi kepada panelis-panelis kita. Okey, kepada para pengunjung dan
Evet. Burada bir şey yapmışlar. Bir etkinlik falan var herhalde burada.
semua yang berada di sekitar Taman Botani Perdana, boleh penuhkan ruangan kerusi kita di tepi ini.
Bir bakalım, önünden çekelim orayı. Gidelim bir. Evet.
Selepas ini kita akan persembahan kebudayaan daripada, ya, lagu buat Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara.
Bakalım.
Jadi bang, boleh duduk di depan. Please have a seat. Nak santai di sini pun boleh, tak ada masalah.
Evet.
Rakan-rakan yang ada di tepi kiri, kanan dan di mana-mana saja yang mendengar suara saya ini, saya jemput untuk ke tengah. Mana tim perakam saya?
Evet arkadaşlar.
Masih treasure hunt ke?
Böyle yerler diyeyim ben size.
Masih, saya rasa masih. Kita bagi sikit masa, mungkin 5 minit.
Sizlere dediğim gibi az az da olsa buraları göstermeye çalıştım ama videonun sonunda harika ötesi bir yer göstereceğim size.
Tapi saya harap bersedia, iaitu yang berada di sekitar apa yang kita panggil kemah kuning ini, bolehlah ke pentas Festival untuk sama-sama kita menyaksikan
O da sürpriz olsun diyelim. Çok güzel, yani buranın çok güzel bir yeri diyebilirim size. Benim de çok sevdiğim yerlerden bir tanesi.
Böyle bir yer. Yani yoksa bu park gerçekten böyle bakın gidiyor. Yani daha böyle bir dolanıyor. Öyle söyleyeyim ben size. Burada da dediğim gibi bir aktivite falan var. Bir şey yapıyorlar, konuşuyorlar. Ayrıyeten çocuklar işte eğleniyor burada. Arabalarla falan oynuyorlar. Uzaktan kumandalı arabalarla. Evet. Bir festival var burada, öyle söyleyeyim ben size. Bir festival var. Böyle bir yer. Böyle bir yer arkadaşlar. Evet. Evet, şurayı da size az az göstereceğim. Hemen buranın arkasını. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar. Az bir şey de olsa burayı göstereceğim ama videonun sonunda göstereceğim yer daha farklı bir yer. Öyle söyleyeyim. Bakın şöyle güzel bir yerdeyiz diyebilirim arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir yer diyebilirim size. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Umarım videolarımı beğenirsiniz, yorum atarsınız, kanalıma abone olursunuz ve beni desteklersiniz. Herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi seyirler.